Elektrikçinin fendi hırsızları yendi. Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde yaşayan Orhan Türk, evine giren hırsızların yeniden gelmeleri ihtimali üzerine eviyle bahçeye kurduğu cep telefonlu düzenekle hırsızların yakalanmasını sağladı.
Arama tuşunun tam üzerine böyle bıraktım. Bir milim bile kalacak şekilde. Yola döşediğim ipi de getirdim şeye bağladım. O yaylı tele bağladım. Gramlık dokunuşla benim telefonum burada çalınıyordu arama tuşunda.
otuz dört yaşındaki Türk, bağ evinden sera naylonunun çalındığını fark etti. Bağ evine iki yüz metre uzaklıktaki su kuyusuna giden Türk, su motoru ve motora bağlı kabloların da kesildiğini, su motorunun ağır olması nedeniyle sürüklendiğini ancak götürülemediğini anladı. Bunun üzerine hırsızların yeniden evine gelerek su motorunu götürmek isteyebileceği ihtimalini düşünen Türk, bakın ne yaptı.
Hemen bir denemesini yapalım. Vatandaş geldi, hırsız bu telefonu bunu almaya çalıştı, götürdü. Götürmeye çalışıyor. Orada bir kapattığım bir sistemden dolayı görünmüyor. Biraz sonra hemen hırsız bahçede. Demek ki hırsız bahçede şu anda evin içine girmiş. O dışarıdakinde yazmıştım hırsız yolda. İki tane telefon bırakmıştım.
Mucit Türk'ün düzenek sayesinde kıskıvrak yakalayıp polise teslim ettiği zanlılar emniyetteki ifadelerinin ardından tutuklandı.
Ben o naylonu borçla almıştım. Daha parasını da işin açıkçası vermemiştim. Yani çok zoruma gitti. Dedim ben bobinajıyım. Benim motorlarımı çalmışlar. Yani yeni bir motor hurdacıdan alırım, tamir ederim, yaparım. Fakat o naylona bayağı benim zoruma gitmişti. Bir buçuk milyara yakın almıştım. Bir de borçla almıştım. Yani e, o biraz zoruma gitti. Dedim ben bunları yakalayacağım dedim. Yani ben kendime böyle bir, bir görev, yani dükkanı, işi, aileyi bıraktım. Bunları yakalamak dedim ne gerekiyorsa ben yapacağım dedim. Ondan sonra bu aklıma geldi. Allah'a çok şükür yani işimize de yaradı. Bu konu hakkında mağdur olan insanlar kim varsa da yani ücretsiz bir şekilde ben onlara gene yaparım, yardımcı da olurum yani sıkıntı değil.